Fakir tamam oğlum, kızma ya. Tamam söz, paranın hepsini aldım kardeşim. Paranı geri vereceğim, söz veriyorum.
Birader paramı getir ya, beni delirtme. Tamam barışacağız hadi birader, yeter ki paramı getir, geliyorum bak.
Tamam fakir tamam, gel kardeşim, paranı vallahi vereceğim. Hadi bakalım parasını verelim artık fakir arkadaşlar yani. Fakirle barışmam gerekiyor, böyle olmaz. Parasını vereceğim arkadaşlar ama bütün parası tabii ki burada değil. Yani burasını veriyorum arkadaşlar, fakir olsun. Aha fakir geldi galiba, kapı çalmaya başladı.
Babacım kapı çalıyor.
Tamam tamam, açacağım açacağım açacağım. Sizler videoyu beğenmeyi kanalıma unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Fakir tamam kardeşim, söz verdiğim gibi paranın hepsini getirdim. Dur lan, paranın hepsi burada kardeşim, al hepsi burada.
Bakayım. Tamam birader, anlaştık. Artık seninle barıştım oğlum, merak etme. Hadi gidelim de şu parayı koyalım birader.
Oh be fakir, sonunda barıştık seninle kardeşim. Hadi bakalım gel koyalım paranı. Gel fakir gel. Oğlum bu bayağı lan. Bayağı bir içinde para var.
Ay, siz ellerinizi kaldırın, gelin buraya, sizi yakaladım.
Yağmur ne yapıyorsun sen? Delirdin mi?
Ya bu delirmiş birader, polis mi oldu bu?
Vallahi ben de bilmiyorum. Yağmur ne oluyor? İyi misin sen?
Ya hayır, sizi tutukluyorum dedim, ellerinizi kaldırın havaya. Vallahi tutukladım sizi buraya kadar.
Ya niye iyi de? Allah Allah. Fakir oğlum bu niye bizi tutukluyor?
Birader ben de anlamadım.
Senin fakirin parasını çalmaktan tutukluyorum. Fakiri de o parayı dolandırıcılıkta kazandığından tutukluyorum.
Fakirin parasını çalmıyorum ben. Fakire geri veriyorum. Fakir sen şikayetçi değilsin değil mi?
Yok ya, ben şikayetçi değilim, geri veriyor paramı.
Aynen öyle yani.
Hay bana ne, yürüyün gidiyoruz. Sizi hapse atacağım, yürüyün.
Allah Allah, çattık ya, ne oluyor? Tamam Yağmur, silah indir. Vallahi sakin ol, geliyoruz tamam.
Yürüyün dedim size, hapse götürüyorum sizi. Ay Allah'ım ya Rabbim, yürü.
Tamam geliyoruz. Fakir yapacak bir şey yok oğlum, gel yürü gidelim. Allah Allah, deli midir nedir arkadaşlar, bizi götürüyor vallahi, hapse doğru götürüyor, ben anlamadım yani. Bizi niye hapse atacak, sen ne zaman polis oldun be?
Hay sana ne be, sana mı soracağım ayol? Allah Allah, yürü dedim.
Tamam tamam gidiyoruz. Of tamam Yağmur kızma, geldik işte geldik.
Hadi geçin bakalım şuradan, geçin. İkiniz de bu metal dedektöründen geçeceksiniz.
Tamam ya geçelim geçmesine de. Fakir bu ne oğlum, bu nasıl iş?
Birader sen merak etme, ben de sıkıntı yok.
Ne sende oğlum, ne sende fakir, Allah Allah.
Ya ne konuşuyorsunuz siz, geçin dedim size, hadi.
Tamam ben geçiyorum ya. Heh, şöyle geçeyim. Heh, iyi ben de ötmedi valla. Bir sıkıntı yok değil mi Yağmur?
Hay sende bir sıkıntı yok fakir, sen geç.
Tamam geçiyorum. Heh, geçtim. Ne oldu? Aha öttü.
Hay fakir üstünde ne var, bırak şunu. Ver bakalım şunu bana, üstündekini çıkar çabuk.
Ya tamam ya tamam vereyim. Al ya al. Allah'ım ya Rabbim, nereden öttü lan bu?
Of fakir, biliyordum böyle bir şey yapacağını ya. Yürüyün hapishanenize hadi.
Ya Yağmur bizi çıkart diyoruz buradan ya. Bizim bir suçumuz yok değil mi fakir?
Evet ya, çıkart bizi buradan Yağmur. Bak bizi delirtme kızım.
Ay delirsiniz ne olacak be? Bundan sonra bir yıl boyunca bu hapishanedesiniz, anladınız mı?
Ne? Bin yıl mı? Fakir. Oğlum bak, senin şu kafanı alırım kardeşim. O kıvırcık saçlarından tutar seni buraya sokarım. Biz niye buradayız lan?
Lan ben ne bileyim oğlum. Ben keyfimden mi buradayım? Allah Allah ya. Kazma getirdim, onu da aldılar zaten. Başlarım böyle işe.
Merak etme fakir. Buradan kaçacağız oğlum. Merak etme.
Ay burada ne var diye bakma, orada hiçbir şey yok. Size çürük yemek vereceğim.
Çürük yemek mi? Yağmur bana bak kızım. Seni boşarım. Çıkart beni buradan ya. Sen benim karım değil misin? Bu nasıl bir iş?
Ay yürü git ya, yürü git. Allah'ım yarabbim, ben gidiyorum. Yemek saati çıkartınız sizi.
Yağmur dur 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 gitme. Fakir bu ne oğlum ya? Bu ne? Kaldık resmen burada. Burada çıkacak bir yer de yok. Bakayım şurada da bir şey yok. Buraya bakayım, burada da bir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani nasıl çıkacağız?
Birader ben biliyorum. Sen bana bırak, tamam mı? Bana bırak.
Tamam fakir, sana bırakıyorum ama buradan çıkmanın bir yolu olmalı oğlum. Ya bakar mısınız hanımefendiler? Selamlar.
Ay ne var be? Ne istiyorsun söyle.
Ya şöyle bir tuvaletim geldi de, bir tuvaletim var var ya, yemin ederim şimdi buranın ortasına yapacağım. Hem de kuru fasulye yedim, şimdi boşuna yapmayayım yani.
Ay tamam tamam, yapma sakın. Açın şunun kapısını ya, tuvalete gitsin, manyak mıdır nedir be?
Heh, sağ olun sağ olun sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben de yapabilir miyim?
Ay sen yapamazsın.
Aha tamam tamam fakir, bekle beni oğlum. Geleceğim, bekle beni. Nereden gidecektik?
Ay yürü geç be, yürü.
Tamam geçiyorum hanımefendi, kızmayın ya. Nasıl bir hapishane abi, hep kız var hep kız var. Tuvaleti arıyordum da ben. Merhabalar.
Ay önünde görmüyor musun be? Salak.
Tamam görüyorum ya. Kızmasanız da olurdu yani. Var ya, ben bu hapishaneden bir kaçayım. Burada gider mider yok mu? Buradan bir yerden sudan mudan geçsek olmaz mı? Kanalizasyonu falan girsek de mi olmaz ya? Buradan bir çıkış vardır. Burada bir yol bulacağım ben. Abi iyi de burası banyo. Ya hanımefendi burası banyo iyi de.
Ay sana orası mı dedik ben burası dedik.
Tamam ya gidiyorum, kızmayın. Vallahi ben size var ya gününüzü göstereceğim. Bakalım bu tuvalette bir şey yok. Bu tuvalette bir şey var mı? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan burada resmen kaçış yeri var. Şu kapıyı kapatayım da. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Buradaki yer nereye gidiyor ona bir bakmam gerekiyor. Aha vallahi buradan buraya gidiyor. Oğlum buradan biri mi kaçmış? Aa buradan gidemiyorum. Çok zor. Tamam sıkıntı yok. Şuraya kadar gelebilsem. Heh, tamam. Şimdi buradan burayı kapatmışlar. Ben burayı elimle kırarım abi. Ben burayı kırarım abi. Hadi hadi hop şöyle. Tamamdır. Bakalım biri var mı? Aha kızlar orada. Aman abi şuraya saklan. Bir yerde bir şeyler vardır illa. Abi bu ne, silah çıktı. Burada bomba çıktı. Burada da silah. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar çaktırmayın. Hop şuradan şuraya geç. Şöyle çaktırma. Şurayı aç. Burada bir şey yok. Burada da silah var. Abi silahları of kazmada buldum. Oğlum ne güzel lan. Aa burada bir de kilit var. Bu kapı kilidini kırmamız lazım. Ya da başka bir yol yapmamız lazım. Neyse.
Ay hadi be, çıksana artık tuvaletten ya. Deliye mi düştün ayol?
Allah bana sesleniyor, bana sesleniyor. Çabuk çabuk çabuk. Hızlıca hemen geçelim. Şurayı da kapattım, tamamdır. Çıktım çıktım. Felaket tuvaletim gelmişti ondan hanımefendi, kusura bakmayın.
Çabuk yerine geç çabuk.
Tamam tamam yerime geçiyorum. Allah Allah, merhabalar.
Açıyorum kapıyı, geç çabuk.
Tamam siz açın hanımefendi kapıyı. Aha Kapı açıldı. Tamamdır. Evet fakir geldim. Geldim kardeşim. Geldim. Allah Allah, kapatın kapımızı be. Biz burada kalacağız. Oğlum bir şeyler buldum lan. Yolu buldum lan. Kaçacağız lan buradan.
Nasıl lan nasıl? Birader nasıl buldun söyle.
Merak etme. Merak etme. İlk bir şu zil çalsın bir çıkalım da yani bir şu koğuşu bir terk edelim. Hemen kaçacağız, tamam mı?
Tamam birader sana güveniyorum ama nasıl?
Sen bana bırak. Fakir üstünde silah bile var oğlum. Bakayım bunlar bize bakıyor mu? Yani şu an bakan yok. Şu bir tek bize bakıyor. Allah şu da bir dönse fakir de bir şeyler yapacağım da.
Birader nasıl yapacağız biliyor musun? Yatağa yatıyormuş gibi yap sen.
Yatağa nasıl yatıyormuş gibi yapayım oğlum? Aa aslında var ya şöyle koysak. Tamam abi yok ya, buradan delmeye başlasam diyorum ama fakir şöyle bir şey yapsak kardeşim, bura biraz gözükmese olur mu? Yani nasıl yapabiliriz? Şöyle şunu da şöyle koysak. Aa buradan delerim ben. Abi vallahi buradan delmeye başladım fakir. Buradan delmeye başladım. Ama sen de git kızları oyala kardeşim.
Siz niye öyle yaptınız?
Hanımefendi bir şeyden dolayı değil, arkadaşımızın tuvaleti gelmiş yani, siz görmeyin diye öyle yaptı, ayıp değil mi?
Ay peki tamam öyle olsun.
Aferin lan fakir, aferin. Ben de şöyle arkadaşlar tuvaletimi yapıyormuş gibi kazmaya başlayayım. Vallahi böyle böyle anca biter.
Hadi lan hadi, ne kadar kaldı hadi.
Tamam tamam oğlum, yapmaya çalışıyorum işte. Fakir yani o kadar kolay değil kardeşim bu. Heh, burada bir tünel kazıyorum yani sonuçta. Arkadaşlar vallahi tünelimizi şu şekilde gördüğünüz gibi kaza kaza gidiyoruz. Tamamdır. Hadi hadi buradan şöyle. Abi var ya gerçekten zormuş bu. Fakir gel dediğimde gel.
Tamam tamam.
Ya ne yapıyorsunuz? Hala arkadaşın işemedi mi?
Ya yapıyor işte tuvaletini, siz bakmayın abi.
Allah Allah fakir. Allah dikkatli olmamız lazım. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi maden kazar gibi resmen bir tane şöyle tünel açıyorum arkadaşlar burada. Tamam. Şimdi ben koordinatlara göre şu tarafa doğru gitmemiz lazım. Oh be, sonunda tüneli bitirebildim. Abi şuradan da bir geçebilseydim. Tamamdır, şuraları da kırdık. Şuraları da şöyle bir kıralım. Tamam. Şimdi şuradan tünelin başına gidiyorum. Abi bu ne ya? Şuralardan dolayı geçemiyorum arkadaşlar. Lan fakir, lan fakir. Fakir çabuk gel, atla.
Tamam lan tamam, geliyorum.
Hadi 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 hızlı oğlum, acelemiz var. Yani zamanımız yok, atla kardeşim. Ben şurayı da kırayım, hadi atla. Aferin sana. Gel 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 gel, beni takip et. Eğilerek şuralardan geç. Abi bu ne kadar geniş bir tünel ya. Nasıl kazmışım böyle. Gel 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 gel. Son yerlerimiz arkadaşlar burası olması lazım. Hadi hadi. Aha vallahi kilide çıktık. Fakir kilide çıktık. Oğlum kilide çıktık lan, vallahi kapı burada. Şimdi burayı ben ne yapacağım biliyor musun? Maymuncukla açacağım.
Birader kızın takından saçından toka çaldım, al.
Lan ne ara çaldın oğlum tokayı?
Lan vallahi çaldım, al birader al. Bu senin işini görür mü? Al bakalım.
Tamam ver bakalım fakir. Allah arkadaşlar alamadım, hadi. Tamam tamam, görür işimi. Görür, oraya bir gelebilirsem. Abi bir dakika şuradan şunu şöyle bir alayım, tamamdır. Hadi bismillah. Şöyle kilidi açmaya çalışalım. Abi bu nasıl bir kilitmiş ya böyle. Tövbe estağfurullah. Oho. Oh be, sonunda açabildim kapıyı. Fakir gel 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 gel. Sessiz ol. Gel oğlum gel, çabuk gel.
Tamam lan tamam, zıplayacağım geliyorum. Hadi geliyorum.
Gel fakir gel, bomba atacağım. Allah! Lan oğlum fakir çabuk. Hadi yürü yürü yürü. Burada kamera kayıtları var. Şunları da kıralım arkadaşlar. Şuraya da bir bomba sallayalım. Hop güm. Hadi yürü. Ha selamlar.
Ay ne oluyor burada, siz ne
Kusura bakmayın hanımefendiler. Allah, gelin buraya. Tamam fakir yürü. Temizledim bunları.
Hadi hadi birader hızlı. Kapıyı aç. Çıkış diyor.
Evet, çıkış diyor lan. Gelin lan buraya gelin. Allah Allah, bizi suçsuz yere hapse atarsanız böyle olur. Fakir. Aha burada parkur var. Hop tamamdır. Hop Allah. Allah tamam. Hop tamamdır. Fakir hadi oğlum gel oğlum.
Tamam geldim geldim geldim. Hop tamamdır. Burada lazer var.
Dur lazerleri kıracağım. Hiç şey yapma sen. Hop şöyle. Arkadaşlar lazeri kırdım ama bunları değdiğimiz anda ölüyoruz. Evet şimdi buradan geçiyoruz. Hı? Bu ne oğlum? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Fakir şuna sakın değme. Dikenli vallahi. Değdiği gibi ölürsün. Ben sana söyleyeyim oğlum.
Tamam lan tamam değmem. Merak etme.
Hadi bismillah. Şimdi bunu geçmemiz lazım. Bu böyle geçsin. Hop geç. Geç geç geç. Dikkat et şunu geçme sakın. Tamamdır arkadaşlar. Hop buradan da geçtim. Çok güzel. Tamam sen bir daha git. Hop şöyle. Hadi. Hadi bir tane daha. Arkadaşlar hop bir daha. Hop bir tane daha. Oh be. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir bu eksikti. Fakir kardeşim bu toplara dikkat et. Bak değersen naneyi yersin. Ben sana söyleyeyim. Az kaldı. Çıkıyoruz buradan.
Harbi lan çıkıyoruz hapishaneden birader.
Evet aman aman aman. Hop şöyle geç geç geç. Tamamdır. Bismillah. Hop şöyle geçtim arkadaşlar. Hop lan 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 lan. Az daha vuruyordu bana. Fakir geç geç. Aferin sana, sıyırdı var ya seni. Gerçekten sıyırdı. Hadi hop şuradan şöyle.
Lan az daha çarpıyordu birader geçtim. Tamamdır.
Evet bitti. Hadi hop geçtik. Allah vallahi geçtik. Vallahi geçtik. Yürü lan eve gidiyoruz. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Paylaşın sizler videoyu beğenmeyi kanalıma beğenin. Hadi bakalım sizler de videoyu beğenmeyi kanalıma dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi kızların hapishanesinden kaçtık arkadaşlar. Hapishaneden kaçmayı başardık. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kalın.
Sağda solda çıkanlara tıklayın abi değil mi birader?
Evet. Fakirin dediği gibi sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın ve ortamda kanalıma bildirim için sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın ve bay bay.